Selam arkadaşlar, bugün yepyeni videoya karşınızdayım. Bugünkü videomuzda baştan da gördüğünüz gibi bugün abi sizlerle car parking'i bitireceğim. Yani bugün ciddi ciddi üşenmeyeceğim, yorulmayacağım ve uğraşıp car parking'i direktmen bitireceğim. Yani level'ları, ne bileyim işte hediye kutularını falan filan hepsini yapacağım. Bu cidden benim için çok zor bir challenge olacak. Yani saatlerimi, belki de günlerimi harcayacağım ama oyunu bugün bitireceğim. Video başlamadan önce like atıp kanalıma unutmayın arkadaşlar. Eğer böyle videonun devamını istiyorsanız bu videoyu tam 500 like bekliyorum. Böyle sağlamından bir 500 like atarsanız böyle videonun devamı çok fazla bir şekilde gelecek. Belki sizin hesaplarınızı alırım, onları da bitiririm, emin değilim yani çok garip şeyler yapabilirim. Şimdi bildiğiniz gibi oyunda şöyle bir sistem var, levels kısmı, yani burada bayağı level var. Bunları bitirdiğiniz zaman otomatikman zaten oyunun bir kısmını bitirmiş oluyorsunuz. Ve abi oyun içinde para kutuları var, bayağı fazla para kutusu var hatta. Yaklaşık bir 90-100 tane para kutusu var. Bunları topladığınızda da oyunda paranız yükseliyor ve yavaş yavaş oyunu bitirmeye başlıyorsunuz. Bugün ben hem level'ların hepsini bitireceğim hem de para kutularının hepsini toplayacağım. Cidden inanılmaz zor olacak. Yani emeğin karşılığı olarak lütfen kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Daha fazla böyle videolar gelecek. Siz bana destek çıktığınız sürece ben böyle zor görevler falan filan yapmayı inanılmaz bayılıyorum. Çok seviyorum. O için lütfen kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Şimdi yavaştan başlamak istiyorum açıkçası. Hemen şöyle start level'a basıyorum ve gördüğünüz gibi burada ilk önce level'lardan başlamak istiyorum. Şimdi ben burayı yaptım abi. Şunları yaptım. Şimdi sıra bu GTR görevinde. Buradan başlayacağım abi. Ta aşağı kadar, yani şu en son göreve kadar full yapacağım. Ki aralarında çok zor görevler de var bu arada. Yani belki de saatlerimi alacak, yapamayacağım çok zor görevler de var. Ama ben kendime güveniyorum abi. Yani ilk şu kısma kadar büyük ihtimalle çok kolay bir şekilde yaparım. Hani şu kısma kadar çok kolay olacak. Ama işte şundan sonrası bir tık zorlayacak. Çünkü burada artık böyle biraz parkur yerlerine geçiyor. İşte gördüğünüz gibi parkur falan filan yapmam gerekecek. O kısımda biraz zorlanabilirim. Şurada da yarış yapıyoruz. Bu kısımda beni bir tık zorlayabilir. Ama abi yapacağıma inanıyorum. Bundan sonra da artık o para kutularına geçeceğiz. O da bir tık beni zorlayacak. İnşallah yaparız abi. Şimdi bismillah diyerek hemen videomuza başlıyoruz.
2,000 years later.
Much, much, much later.
İşte gidiyorum, bir şey deme.
Yeter lan yeter! Yeter!
Evet arkadaşlar, şu an bir gün sonrasındayız. Yani görevleri yaptım, video bitti falan filan. Aşırı yoruldum. Direktmen yatağa girdim, uyudum.
Allah Allah.
Şu anda aşırı mutluyum çünkü gördüğünüz gibi oyun yarısı şu anda bitti benim için. Levels'ları yapmak cidden çok zor yani şöyle göstereyim, baya fazla level var ve arada inanılmaz zor level'lar da var. Şu an level'ları bitirmem tam 2 saatimi aldı. Yani dün 2 saat boyunca level'larla uğraştım ve daha videonun yarısı bitti. Yani 2 saat uğraşmama rağmen daha videonun %50'si bitti. Daha oyuna gireceğim, para kutularını falan filan bulacağım. İnanılmaz zor olacak. Ya bir de düşünsenize şuradaki başarıları falan da katsam için içine, ben bunu bir ayda falan anca bitiririm. Şu anda videonun yarısı bitti ve tam 2 saat uğraştım. Yani videonun tamamını büyük ihtimalle 5-6 saat uğraşırım en az. Şimdi ben size şöyle küçük bir durum güncellemesi yapacağım. Bildiğiniz gibi dün video atmadım. Toplulukta da paylaştım. Şu an ekrana koyuyorum. Video çok uzun sürebilir falan filan diye. Çünkü cidden inanılmaz fazla sürüyor. Yani Car Parking'in şu ana kadar yapılmış en çok emek isteyen içeriği bence bu. Ben hayatımda bir içeriğe nadiren bu kadar fazla emek harcarım. Yani bir videonun ortalama süresi benim için çekim olarak 1 saat. Yani ben 1 saatte falan filan video çekerim. Ama şu anki videomuz tam 5 saat sürecek. Belki 5 saat de geçebilir, bilmiyorum bu arada. Oyundaki bütün para kutularını toplamaya başlayacağız. Levels'ları bitirdiğim için gerçekten çok mutluyum. Yani gördüğünüz gibi şurada falan filan çok fazla var. Ve bunlar inanılmaz zor. Hani öyle kolay falan da değil. Mesela şunun için tam böyle bir 20 dakika 30 dakika falan uğraştım. Bu inanılmaz zordu. Onun dışında bayağı zorlar var aralarında. Ama bence ortalama olarak 2 saat güzel yani. Tabi daha çok uğraşsanız bunu 1 saatte falan belki bitirirsiniz, bilmiyorum ama ben bazı yerlerde çok takıldım, çok uğraştım falan filan. Yani bayağı fazla emek harcadım. Bu emeğin karşılığı olarak da bu video yüzden tam ya böyle sağlamından bir 600-700 like gelirse inanılmaz mutlu olurum. Ve şu anda büyük ihtimalle 16.000 abone olduk. Çok teşekkür ediyorum. Siz beni desteklediğiniz sürece 20.000, 30.000, 40.000 böyle böyle ilerleyeceğiz. Her gün video atmaya devam ediyorum. Ya tabi dün atamadım ama dün atamamamın nedeni de var yani. Şu an ekrana koyuyorum zaten. Hatta bir kayıt koyuyorum direktmen. Videonun şu anda ilk bölümünün montaj hali. Videonun %50'sinin montaj hali tam 2 saat. Ve daha %50'si daha kaldı. Hani gerçekten çok zor ya. Sizleri çok seviyorum diyerekten hemen oyun içine geçip bütün para kutularını toplamaya başlayacağım. Bu da büyük ihtimalle bir 2 saat falan sürer. Sizleri çok seviyorum. Şimdi hemen oyundaki bütün para kutularını toplamaya yavaştan bir başlayalım.
2,000 years later.
Evet arkadaşlar, yaklaşık 4 saat sonradan merhaba. Daha deminki görüntülerin üzerinden yaklaşık tam 4 saat geçti ve ben halen kutu aramaya çalışıyorum. Yani bu kutu bulmaya çalışıyorum. Kutuları bulmak inanılmaz zor çünkü oyun yapımcısı kutuları çok garip yerlere koymuş. Yaklaşık 70 tane falan kutu buldum ama arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Hani inanılmaz garip yerlerde kutular çıkıyor. Mesela daha demin bir tane buldum, hemen göstereceğim. Hani aklım fikrim ermeden zar zor buldum bunu zaten. Hemen şöyle abi buraya yanaşıyorum, şöyle sağlamına tık diye iniyorum. Gördüğünüz gibi mesela bura, hemen şöyle ilerleyeceğiz biraz yukarı. Şöyle yukarı çıktık, buradan geçemiyoruz. Şuradan aşağı inmemiz lazım. Evet, indik. Mesela arkadaşlar oyunun yapımcısı buraya kutu koymuş. Hani kim nereden aklına gelsin, bura çok saçma bir yer olmuş bence. Şöyle gidiyorsunuz abi, gidiyorsunuz ve karşınıza çıkan şey gördüğünüz gibi para kutusu. Hani böyle bir yerde para kutusunun olması çok saçma abi. Yani ben burayı hayatımda ilk kez gördüm. Çok saçma, hani inanılmaz saçma diyebileceğim hiçbir şey yok. 4 saattir aralıksız kutu arıyorum. Hani kendi emeklerimle arıyorum. Neredeyse haritanın hepsini gezdim. Hatta neredeyse değil, baya baya hepsini gezdim ben. Yani cidden baya fazla gezdim. Hemen şöyle göstereyim. Kaçıncı kutu olduğunu da göstereceğim size. Yaklaşık 70 tane kutu topladım ve 88 tane, yani toplam 88 tane var. 18 tane eksik şu anda bende. Yani büyük ihtimal ben bu 18 kutuyu bulamayacağım. Çünkü çok zor yerlere koymuş. Hani gerçekten normal bir şekilde düşünülüp koyulacak yer değil bunlar. Yani oraya kim çıksın abi, kimin aklına gelsin mesela, orada çok saçma olmuş o. Yani inanılmaz yoruldum. Videonun yarın yetişmesi lazım falan filan. Çok gerginim şu anda. 18 tane kutu eksik ve şu anda hiçbir yerde kutu bulamıyorum. Dağlara tepelere çıktım, ne bileyim işte gittim yer altına indim, buklu yerlere girdim falan filan. Bir tane bile kutu bulamadım. Ki genelde mesela atıyorum şu arkalarda çok fazla kutu çıkıyor. Hemen şöyle göstereyim. Mesela burada kutular vardı normalde. Ben tabii hepsini topladım burada. Şu an 18 tane kutu kaldı ve ben bu 18 kutuyu bulamıyorum. Hemen videoyu zaten onun için açtım şöyle. Büyük ihtimalle abi ben burada duracağım. Çünkü hani video yarına yetişmesi lazım ve bir 4 saat daha uğraşırsam video yarına imkansız yetişmez. Artık yapacak bir şey yok. Beni bitirmiş olarak kabul etmeniz lazım. 18 tane de kutu eksik oldu. Yapacak bir şey yok. Onları da bulacağım bu arada en yakın sürede. Belki bir gün canlı yayın açar onları buluruz, emin değilim. O 18 tanesini bulacağım yani. Ama abi bir şey diyeyim, hani sıfırdan 70 tane toplaması bile yani gerçekten çok büyük başarı benim gözümde. Saatlerimi harcadım. Hani bu video ile 2-3 saatlik bir video olmadı. Tam bir gün harcadım. Bir gün boyunca aralıksız kutu topladım, görev yaptım, çok fazla şey yaptım. Ben bu kadar emek vermişken sizin de bir like atmanız cidden beni çok fazla motive eder. Hani bir like atarsanız aşırı mutlu olurum. Bu video sizden böyle yaklaşık bir 650-700 like gelirse inanılmaz mutlu olurum ve böyle videonun devamını çekerim. Şimdi hepinizin aklındaki soru şu, büyük ihtimalle hani merak ediyorsunuzdur. Acaba ben oyunu bitirdim ve şu an oyun bana ne kadar para verdi? Çok kişi bunu merak ediyordur. Ben de çok merak ediyorum. Acaba ne kadar verdi? Şimdi fazla tutmadan size oyunun bana ne kadar kazandırdığını göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi ana menüye geldim ve 3.6 milyon oyun paramız oldu. Şimdi şöyle bir şey var, ben bu videoyu başladığımda 700 bin oyun civarı param vardı. Yani ortalama 2.9 milyon oyun parası kazandım oyunu bitirerek.
Tabi daha 18 tane kutu var, hani onları da biriktirirseniz büyük ihtimalle böyle bir yaklaşık 4 milyona yakın bir paranız olur hani. Gayet güzel para. Ama abi şöyle bir şey var. Bir gün uğraşmaya kesinlikle değmiyor. Şöyle mesela levels'lara basıyorum. Gördüğünüz gibi hepsi tamam, yani bayağı zorlandım bu arada. Bu levels'lar gerçekten çok zordu. Sadece 2 saatim bu levels'lar aldı. Zaten kutu abi inanılmaz zor. Hani öyle garip yerlere koymuşlar ki kutuyu. Yani ben abi 3-4 saat düşüneyim o kutunun yerine olduğunu imkansız bulamazdım. Yani rastgele girdim, böyle geziyordum abi, birden araba takla attı, oraya girdim ve baktım kutu var. Gerçekten çok garip koymuşlar kutuların yerlerini. Umarım yeni güncellemede daha güzel yaparlar. Yani 18 tane kutu var ama nerede olduğu hakkında hiç fikrim yok. Aradım taradım bir türlü bulamadım abi. Bundan önceki bölümde yani kutuları topladığımda hızlandırdığım bölümden siz de kutuların yerlerini öğrenmiş olduğunuz, isterseniz siz de toplayabilirsiniz. Yaklaşık ben 70 tane kutu topladım. Benim için gayet büyük başarı. Ve abi ben kendime oyunu bitirmiş olarak kabul ediyorum. Yani bu kadar uğraştım. Video bir gün uğraştım. Montajına 6-7 saat uğraştım. Çok fazla uğraştım abi. Umarım beğenmiş, umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videonun devamını istiyorsanız bu videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. 16.000 abone olduk. Çok teşekkür ediyorum. Nice 17.000, 18.000 lira inşallah destek çıkarsınız, beni aşırı mutlu edersiniz. Açıklama kısmında Instagram var. Instagram'dan beni lütfen takip edin. Hani oradan da paylaşım yapıyorum. Anlık bir duyuru olduğunda direkt oradan yapıyorum. Onun için Instagram'ı takip etmeyi unutmayın. Ve ayrıyetten Discord da var. İsterseniz Discord'da gelebilirsiniz. Discord'da da konuşuyoruz bu arada. Baya baya sohbet muhabbet ediyoruz. Bazen sesli falan konuşuyoruz. Tabi çoğu kişi şu an aktif değil. Yani Discord'da 250 kişi var. 220 kişi aktif değil. Öyle bir sıkıntı var. Hani gelirseniz konuşursanız beni aşırı mutlu edersiniz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Kibar kalın. Demeden önce ben şu tarafı göstermek istiyorum size. Buraya biliyorsunuz zaten burası rank kısmı. Gördüğünüz gibi benim rankım expert. Artık iyi midir kötü müdür hiçbir şekilde bir bilgim yok. Hani aslında daha da yükseltirim. Bunun galiba en yükseği King rank mıydı ne, öyle bir şeydi. Eğer isterseniz bu arada çok güzel bir like gelirse bu videoya hesabı King rank da yapabilirim. Bilmiyorum nasıl yapıldığını ama araştırırım, ben bulurum abi, yaparım. Yeter ki siz like atıp kanalıma unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Kibar kalın. Bay bay efendim.
Çok mu komik?